Evet, herkese merhaba. Bugün fakirhanemizin açılış günü. Aslında kanalı iki üç ay önce açmıştım ama işte videoyu atamadım, olmadı falan derken nasip bugüneymiş. bir iki hafta önce de denemiştim. Kanalın sadece özelliklerini anlatacaktım. Sohbet de katayım, biraz daha uzasın falan dedim. Kanalın adı Dünyadan Bir Haber olmasının sebebi benim birçok içeriği aynı yerde, aynı anda toplamak istememden dolayı. Benim bir karınca hobim var. Ee, o hobim karınca çiftliğim sağ olsun. Onun sayesinde bir hobi başladı falan derken bisiklet e, tutkunuyum ayrıca. İşte bisiklet mi yapayım dedim, karınca mı besleyeyim, onun videosunu mu atayım falan derken artık videoyu atayım da hani başlayayım kafasına geldi. Çok uğraşmayacağım, böyle sadece arabada çekeyim dediğim bir video olacak. Kanalın içeriği yok. Hani bu yoku açtığımızda içinde maceralar, e, kamplar, bisiklet videoları, karınca videoları eğer ki olursa e, bunların olabileceğini düşündüm ve dünyadan bir haber, hani dünya rutininden sıkılmış ve kopuk işler yapan dünyadan bir haber insan şeklini oluşturdum ismiyle. Bakalım, umarım güzel olur. Hani bu sefer umarım pes etmem. Umarım hevesim kırılmaz. Yani hevesim illaki kırılacak ama en azından pes ettirecek e, raddeye ulaştırmaz. İlk video ne olsun, işte içerik ne olsun hala düşünüyorum. Hala karar veremedim. Bisiklet videosu mu olsun diyorum yoksa başka bir video mu olsun diyorum bilmiyorum. Ama bakacağız. Umarım hmm, haftalık düzenli olarak video atmaya çalışacağım. Bilmiyorum ilerler miyiz, ilerlemez miyiz? Amacım zaten kanalın açıklamasında da var. Ee, bir hobi alanı gibi kullanabileceğimiz bir yer olması. Umarım güzel olur. Başka diyecek bir şey kalmadı sanırım. Varsa da hatırlamam. O halde videoyu kısa keselim. Bitirelim. O halde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.